Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, kağıttan şapka yapacağım. E, ben şapka yapımı için A dört kağıdı kullanıyorum. Siz A beş kağıdı kullanabilirsiniz. Öncelikle kağıdımı e, ikiye katlıyorum. Tabii uç noktalarını kaçırmamaya çalışıyorum. Evet, kağıdımı gördüğünüz gibi ikiye katladım. Orta noktayı bulmak adına tekrar bir katlama daha yapıyorum. Açıyorum. Evet, bura kağıdımın açık kısmı. Şöyle katlı kısmı. Buradan orta noktaya doğru katlıyorum. Şu kalan kısımları yukarı doğru katladım. Tersi çeviriyorum. Yine aynı şekilde şöyle bir şey oluştu. Bu kenarları, şu kısmı içe doğru katladım. Burada da yine aynı şekilde yapabilirsiniz veya diğer kısmı içe doğru katlayabilirsiniz. E, mum yapıştırıcıyla bu kısmını ben şöyle üstüne kıvırmak istiyorum. Yine aynı şekilde diğer tarafı da yapıyorum. Evet, şapkam gördüğünüz gibi oluştu.
Ee, daha önceki çalışmalarımdan kalan şöyle bir siyah parçam var, ee, elimde karton. Bir de benim böyle bir e, süslemek amacıyla şöyle bir şablonlarım var, iki tane. Şundan e, yıldızla, yıldızlarla şapkamı süslemek istiyorum. İki tane yıldız yapmak istiyorum. Siyah rengi seçtim. Evet. Sonra yıldızlarımı kesiyorum.